Gönül Dağı başrol oyuncusunun öyle açıklamalarını bulduk ki mis gibi yer yerinden oynayacak. Haberimizde Sabah Sendromu başlıyor.
2020 yılı biterken dört gözle beklenen gönüllere su serpecek araştırma sonunda tamamlanmış. Tam da böyle bir araştırmaya ihtiyacımız vardı. Trend araştırması yapılmış. 2020'de kim trend olmuş demişler? Can Yaman. Trend raporuna göre Türkiye'de Can Yaman, IMDb'nin araştırmasına göre de Türk oyuncularının içerisinde Tuğba Büyüküstün 2020'nin Türk trendlerine yerleşmiş kardeşim.
Ulen o kadar insan var, Can Yaman'a mı kaldı demeyeceğim. Şunu diyeceğim. Bursa'da bir adam arkadaşını ziyarete gidiyor. Arkadaşının dükkanı soyulmuş. Diyor ki bir geçmiş olsun dileyim. Giderken arabayı bırakıyor, bir dönüyor. <laughs> Onu da soymuşlar. 3,5 milyar parasını alıp kayıplara karışmışlar. Tam Türkiye'de olacak bir şey, çok güldüm. <laughs>
Tam baş başa versinler, biraz ağlasınlar işte. Bu sırada Avrupa'da ne oluyor kardeşim? 20 yaşında bir pilot gökyüzüne kalkıyor. 1,5 saat boyunca uçuyor, gökyüzüne dev bir şırınga çiziyor. Aşı kampanyası başlayacak ya, buna farkındalık yaratmak için Tolga ben araştırdım. Bir uçak saniyede 5-6 litre mazot yakıyor, yakıt yakıyor. Ulan tüplü müplü olsa biz de yapardık da biz de mazot çok pahalı, çok yakar baba.
Sokağa çıkma yasağının olduğu saatlerde internet kafede 30 kişi oturmuş oyun atıyorlar. Gençler şimdi öyle söylüyor. Oyun atıyorlar. Ondan sonra polis baskını yapıyor. Bir tane uyanık gitmiş masanın altına saklanmış. Polis bunu görünce ne yapıyorsun lan sen burada diyor. Hiç, ayakkabımı bağlıyorum diyor. <laughs> Polis başlıyor gülmeye, insanlar gülüyor ama polis affetmiyor. 100 bin lira cezayı kesiyor, mekandan çıkıyor.
Geçen de birisi polis basar basmaz camdan kendini aşağı atmıştı. Bu yine biraz akıllılık yapmış. Peki ÇAĞLA Şikel ne yaptı? Bak gökyüzüne çıkıp şırınga falan çizmedi. Gitti medyanın karşısında Çin aşısını yaptırdı. Aşıdan korkmayın dedi. Koronadan korkun diye bir farkındalık oluşturdu. Hem de sıfır mazot falan da yakmadı yani gökyüzünde uçmadan bedavaya halletti. <laughs>
Elazığ'da Almila Tiyatro Atölyesi bir farkındalık projesi yapmaya çalışmış. Ne yapmış? Yırtık pırtık kostümler giymiş, surata da böyle canavar, şeytan gibi maskeler takmışlar. Virüs olmuşlar, koronavirüs yani temsili olarak. Vatandaşlara orayı burayı korkutmuşlar, gitar çalmışlar. Abi yapmayın şunu bak, her hafta böyle bir haber sunuyoruz. Öyle bir şey değil, değil.
Kardeşim bu tiyatrocuların sokağa çıkıp bir sosyal mesaj verelim kaygısı ne ya, bunu anlamıyorum.
Ve geldik, bak Gönül Dağı dizisi diye TRT'nin çok güzel bir dizisi var. Bir tane de yakışıklı bir başrol oyuncusu var. Berk Atan. Peki kim Berk Atan? 2012 yılında hem Türkiye'nin hem dünyanın model birincisi. En iyi modeli. Ve şöyle sırları var. Anlatıyorum. Rekabeti çok seviyorum diyor. Rekabet diyor insana yaratıcılığı arttırır. Ne kadar çok rakibiniz varsa o kadar çok yol alırsınız diyor. Peki çok önemli bir ayrıntı. Bizim için değil de açıp görmek isteyenler için güzel bir ayrıntı. Berk Atan'ın pantolonunu indirince altından süper kahramanlı boxerlar çıkacak. Çok seviyorum süper kahramanlı boxerları giymeyi. Ve idolü. Berk Atan'ın idolü kim? Kimi idol olarak görüyor? Halit Ergenç'i idol olarak görüyormuş ve Türkiye'nin en iyi oyuncusu Halit Ergenç diyor kardeşim. Ve 2006 yılında Shakira'ya aşıkmış platonik olarak. Çok aşk acısı çekmiş. O zaman delikanlı, ergen, Shakira hala Shakira. Bu da bisküvi gibi bebe olmuş. Gitse şu an Shakira'ya teklif etse bence heder Shakira.
Shakira evli lan. Nereye evet desin? Çoluğu çocuğu var kadının.
Evli mi ya? Olsun.
Shakira'nın namusu bizden sorulur. Edepsizlik yap. <laughs> Efendim ben de...
Ama kardeşim şöyle bir ayrıntı var yani.
Hı.
Süper kahramanlık boxer'ı var yani. Bir de bunu değerlendirmek lazım <laughs> teklifi yaparken. <laughs>
Tövbe tövbe. Ben de biraz araştırdım. Trendlerde bir tane video var. Nisa ile Barış. Bunlar Survivor'a katılmıştı. Orada abi kardeş gibi geçiniyorlardı. Sonra çıktıktan sonra bunlar sevgili oldular. Herkes de çok fazla konuştu işte. Bunlar nasıl sevgili oldu falan filanlar diye. Bu arkadaşlar bir YouTube kanalı açmışlar. Orada şimdi bu olayı açıklıyorlar. Diyorlar ki işte Barış söylemiş. Demiş ki Nisa'ya ben sana sarılayım falan filan demiş. Ondan sonra da arkadan sarılmış abimiz. Ve orada da ilişkileri başlamış falan filan. Sonra bunu saklamışlar epey bir süre. Bir kere bir gizli hikaye atmışlar yanlışlıkla biri onu öperken. Öyle bir şeyler ya dinledim, dedim ki şimdi ben bunu niye baktım? Bu ne? Bir de Survivor gibi bir programdan çıktıktan sonra YouTube kanalı açmak, oradan devam etmek çok bana mantıklı gelmedi. Yani gençler başka bir şey yapın ya. İlişkiniz üzerinden yürümeyin yani.
Birlikte çalışan insanlar bir yerden sonra başlıyorlar. Tolga, dikkat edelim <laughs> diyorum. Simülasyon.
Simülasyon bölümü başlıyor.
Muhtemelen Ocak ayının içinde herkese aşı yapılacak. Ama ben aşı yaptırmam diyenler birer vatan haini. Onlara kız bile vermeyeceğiz. Resimli ailelere bile giremeyecekler. Okullara gidemeyecekler. İnsan vücudunun dokunulmazlığı nedeniyle mecbur etme şansımız yok. Kanun çıkarıp herkes yapacak deme şansımız yok. Ama kurallar koyacağız. Nasıl sokağa çıkma yasağının kuralları var.
Aşıda da kural koyacağız. Devlet dairelerine bile giremeyecekler, otobüslere binemeyecekler, toplu taşımadan faydalanamayacaklar. Başka çaremiz yok.
Kardeş, beni çok sinirlendiren, çok öfkelendiren bir şey var. Bu ülkenin densizleri, kendini bilmezleri, cahilleri neden kadınlara Survivor'daki yemek ödülü muamelesi yapıyor? Askerlik yapana verin, üniversitesini bitirene verin, aşı olana verin. Kadın eşantiyon mu ya? Yemin ediyorum bunlar beni çok sinirlendiriyor.
Benim anlamadığım peki şey, kadınlar ne olacak? Şimdi erkeklere böyle yaptırımlar gelecekmiş de kadınlar hepsini zorla aşı mı yapacaklar? Bu bir, iki, gerçekten sosyal sorumluluk olarak aşı olmak gerektiğini düşünüyorum, tamam da insanı teşvik etmek başka bir şey. Eğer ki öncesinde böyle bir şey olacaksa önlemini alacaktınız kardeşim benim. Yani bu propaganda yapılırken siz de çıkıp yok aşı sağlıklıdır diye ne yapacaktınız? Halkı eğitecektiniz. Şimdi gelmişsiniz ben döverek aşı yaptıracağız. Yok böyle bir şey. Geç.
Diyorum, diğerine geçiyorum.
Ya vallahi bu Twitter, ne bileyim yani Facebook falan yani aslında yani olmaması gereken şeyler yani ya. Hani şimdi yani Facebook'a girdiğin zaman, Twitter'a girdiğin zaman yani sanal alemde yani her türlü şeyi yani görüyorsun.
Ya bildiğin gibi çok fazla kişi kullanıyor.
Çok çok fazla kişi kullanıyor yani. Senin misal yani adresine giriyorlar, bilmem bir şey yapıyorlar yani. O bakımdan yani aslında normal ama yani normalde değil yani. Ya bir insan zaten yani ne yaparsa yani kendisine yani yakışanı yapması lazım yani. Ya senin bir özelin vardır yani, sen onu yani başka bir insandan yani paylaşamazsın yani. Ama yere geldiği zaman yani bunlar yani paylaşılıyor yani, olmaması olan şeyler yani.
Yani diyorum ben çok da bir yorum yapmayacağım. Yani.
Ben de sabah sendromunun sonuna geldik diyorum. Efendim yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sonrasına ne bileyim bize öpücük atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.